Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde önceki derslerimizde yaptığımız programa devam ediyoruz. Ve bugünkü dersimizde bu programımızı sonlandıracağız. Yani bir web sitesinin içindeki kelime gruplarını ayırmayı ve bu web sitesinin içindeki bir kelimenin kaç defa geçtiğini bulmayı bu derste noktalıyoruz arkadaşlar. Biz önceki dersimizde ne yapmıştık? İlk dersimizde sembollerle beraber kelimeleri ayırmıştık. Daha sonra önceki dersimizde sembolleri yok etmiştik. Şimdi arkadaşlar, biz bu kelimelerin bir sayfa içinde ne kadar olduğunu bulmak için gereken fonksiyonu yazacağız. Şimdi arkadaşlar, biz her bir kelimemizin ne kadar tuttuğunu bulmak için arkadaşlar sözlük yapıları kullanacağız. Sözlükler bildiğiniz gibi buna çok uygun. Yani biz mesela kelimemizi vereceğiz. O bize bu kelimenin kaç defa bu tablonun içinde olduğunu, bu web sitesinin içinde olduğunu bize söyleyecek. Evet arkadaşlar, isterseniz başlayalım. Bunun için arkadaşlar biz sözlük oluştur fonksiyonu yazıyoruz. Sözlük oluştur fonksiyonu yazıyoruz. Bu sembolsüz olan saf kelimelerin bulunduğu bir liste alacak arkadaşlar. Bu yüzden ben listemi buraya veriyorum. Ve arkadaşlar fonksiyonumu yazmaya başlıyorum. Şimdi kelime sayısı diye arkadaşlar biz bir tane sözlük oluşturalım. Daha sonra arkadaşlar her bir kelimeyi ben bu tüm kelimelerin içinde aramak istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden de for döngüsü kullanıyorum. Daha sonra arkadaşlar şimdi asıl yapmamız gereken işlem şu. Şimdi arkadaşlar bizim bu kelimemiz eğer bu kelime sayısının içindeki kelime sayısı sözünün içinde varsa arkadaşlar ben tekrar bir kelime geldi diye içinde bulunan değeri bir artıracağım. Yani benim bu kelimem bir defa daha gelmiştir ve ben bu kelime sayısını bir artırmam gerekiyor arkadaşlar. Kelime sayısının içindeki değeri bir artırmam gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar diyorum ki ben if kelime diyorum, in kelime sayısı diyorum. Yani daha önceden bu kelime, bu kelime sayısı sözünün içinde varsa diyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Zaten olduğu için arkadaşlar benim anahtar sözcüğüm kelime olacak. Kelimenin olduğu değeri arkadaşlar bir artıracağım. Ancak else durumunda ise şöyle bir şey yapacağım. Bu kelime ilk defa gelmiştir. Ben bunu artık sözlüğe eklemem gerekiyor arkadaşlar. Burada ne yapacağım? Burada şunu yapacağım. Kelime sayısı diyorum. Ve kelime diyorum arkadaşlar. Zaten bu sözcükleri önceki derslerimizden biliyoruz. O yüzden buraları anlamışsınızdır diye umuyorum. Ve arkadaşlar kelimemiz ilk defa geldiği için içindeki değere 1'e set ediyorum arkadaşlar. 1'e ayarlıyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Her bir kelime geldiğinde kelime sayısının içindeki bu kelime daha önce gelmiş mi diye bakacak. Eğer varsa da arkadaşlar bu kelime bir daha gelmiş diye bir artıracak bu kelime sayısının içindeki değeri. Bu şekilde fonksiyonumuzu yazıyoruz. En son arkadaşlar bu kelime sayısı bu şekilde dolacak. Yani kelime sayısı sözlüğü bu şekilde dolacak arkadaşlar. Ve bunu en sonunda kelime sayısı olarak return etmek istiyorum.
Gördüğünüz gibi sözlük oluştur fonksiyonu tamamıyla bu kısalıkta arkadaşlar. Gayet kullanımı kolay arkadaşlar bu sözlüklerinde ve sözlükler yardımıyla çok daha rahat bir şekilde bu kaç kaç defa kelimenin geçtiğini çok rahat bir şekilde tutabildik. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Burada zaten sembolleri temizle fonksiyonunu kullanmıştık arkadaşlar. Şimdi de bu tüm kelimeleri ben bir fonksiyona göndereceğim. Bu fonksiyonumuz ismi zaten sözlük oluştur fonksiyonu. Bunun içine tüm kelimeleri gönderiyorum arkadaşlar. Ve dönen sözlüğümüzü de biz kelime sayısı diye bir değişken oluşturduk. Bu sözlüğe atıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi artık bu kelime sayısı sözlüğünü bastırmaya geldi. Ancak arkadaşlar biz bunu sıralı bir şekilde bastırmamız gerekiyor ki güzel bir şekilde görelim. Sıralı bir şekilde bastırmazsak garip garip, kargacık burgacık böyle, yani mesela K'nın üzerinde A harfinin bulunduğu bir kelime olacak. Ancak sıralı görürsek çok daha güzel olur diye düşünüyorum. İlk başta isterseniz anahtar kelimeye göre, yani kelimelere göre sıralayalım. Bunları alfabetik olarak sıralayacak bize. Anahtar değer diyorum arkadaşlar. <clears throat> Anahtar değer dedikten sonra arkadaşlar ne yapacağım? Bu arada şunu bir sileyim. Anahtar değer dedikten sonra arkadaşlar ne yapacağım? For anahtar değer in diyorum. Ve arkadaşlar sort diye bir şey yazıyorum. Bunları biz sözlükler konusunda yapmıştık diye hatırlıyorum. Bu yüzden çok anlatmaya gerek görmüyorum arkadaşlar. Kelime sayısı items diyoruz arkadaşlar. Kelime sayısının içindeki bütün değerleri alacak. Ve arkadaşlar bu sorted'ın ikinci parametresi daha önce kullanmadığımız bir fonksiyon olacak. Bu yüzden arkadaşlar ben ilk başta bir operatör isimli bir modülü eklemek istiyorum. Çok önemli bir modül değil. O yüzden ezberlemenize ve çok detaylı bir şekilde bilmenize gerek yok arkadaşlar. Bu ikinci parametremiz hangi değere göre sıralayacağımızı, yani anahtar sözcüğe göre mi yoksa değere göre mi sıralayacağımızı bize söyleyecek. O yüzden arkadaşlar biz diyeceğiz ki key diyoruz arkadaşlar. Key diyoruz. Neye göre sıralayacağımızı burada söyleyeceğiz. Operatörün içinde arkadaşlar bir tane fonksiyonumuz var ve bu fonksiyon içi item getter fonksiyonu. Şimdi bunun içindeki de bir parametre alıyor. Bu parametre 0 ya da 1 olacak arkadaşlar bizim durumumuzda. Çünkü neden olduğunu hemen söyleyeyim. 0 dediğimiz zaman arkadaşlar anahtar kelimeye göre, 1 dediğimiz zaman da değere göre sıralayacak arkadaşlar. İlk başta anahtar kelimeye göre sıralayalım. Yani burada kelimelerimiz bizim alfabetik sıraya göre sıralanmış olacak. Daha sonra arkadaşlar anahtar ve değeri ben bu şekilde bastırıyorum. Zaten bunları biz sözlükler konusunda işlemiştik. Burada sadece alıştırma yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz bastıralım. Fonksiyonumuz bitti. Bastırmadan önce de bir kısa bir anlatmak istiyorum arkadaşlar tekrar. Burada sözlüğümüzü oluşturduk. Tüm kelimelere göre, sembollere arınmış tüm kelimelere göre sözlüğümüzü oluşturduk. Daha sonra arkadaşlar burada item getter 0 fonksiyonu kullanarak, operatörün içindeki item getter fonksiyonu kullanarak arkadaşlar ben anahtar kelimeye göre sıralayacağımı söyledim.
Ve daha sonra her bir kelimeyi arkadaşlar print yardımıyla bastırıyoruz. Run veri diyelim arkadaşlar. Ve gördüğümüz gibi kelimelerimizin arkadaşlar anahtar kelimeye göre sıralandığını hep beraber görüyoruz. A ile başlıyor arkadaşlar. Daha sonra B gelecek, C gelecek. Ve arkadaşlar yanlarında mesela bilim sözcüğünün kaç defa geçtiği duruyor. Mesela bilim sözcüğü 5 defa geçmiş. Bilime sözcüğü 3 defa geçmiş. Bilimler sözcüğü 5 defa geçmiş. Daha sonra inelim. Mesela makalelerinden sözcüğü 4 defa geçmiş. Mardin sözü bir defa geçmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları bu şekilde çok kolay bir şekilde yapabildik sözcüklerle. İsterseniz bir de değere göre sıralayalım. Değere göre sıralamak için şu item getter'ı 1 yapıyorum arkadaşlar. En çok geçen kelimeyi de burada bulabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en çok geçen kelime bir bağlaç, yani V kelimesi 25 defa geçmiş. Daha sonra sancar kelimesi 21 defa geçmiş arkadaşlar. Nobel 17 defa geçmiş. En az geçenlere bakalım. En az geçenler arkadaşlar genetik, anne babanın hakları, gelen çalışmalarla bunlar birer defa geçmiş. Daha sonra mesela şu ortalara gidelim. Ortalarda mesela dünyaya, Orhan, yaptığı, saat, üniversitesinde gibi sözcüklerde iki defa geçmiş arkadaşlar. Bu şekilde bunları gördüğünüz gibi sözcükler yapısının içine tutabildik ve bu 3 ders yaptığımız bu programı sonunda bitirebildik arkadaşlar. Programı siz gelişmiş versiyonlarını yapabilirsiniz. Ben sadece bu internetten veri çekme ile ilgili daha fazla örnek yapmak istedim. Daha fazla alışın diye örnekler yapmak istedim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde başka konulara geçeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.